Kapalı Çarşı, taşların hafızasında saklı sırlar. Duvarlar konuşmaz derler, ama Kapalı Çarşı'nınkiler gece olunca fısıldar. İstanbul'un kalbinde, yüzlerce yıldır ayakta olan bir şehir var bir şehrin içinde. Görünüşte sadece bir çarşı. Ama içine adım attığında zaman bükülür, hava ağırlaşır ve binlerce yılın yankısı kulaklarına fısıldar: Ben, medeniyetin aynasıyım. Doğumun ardındaki fısıltı. Yıl bin dört yüz altmış bir. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fethedeli sekiz yıl olmuş. Şehrin yaralarını sarıyor, geçmişin izlerini geleceğe taşıyacak yapılar inşa ediyor. İşte tam o günlerde, sultanın emriyle temelleri atılıyor Kapalı Çarşı'nın. Ama bu sıradan bir pazar yeri değil. Burası, imparatorluk servetinin kalbi olacak. Altın, mücevher, değerli kumaşlar. Ama daha fazlası, bir istihbarat merkezi, bir diplomasi noktası, bir sırlar ağı. Çünkü her dükkanın bir dili, her koridorun bir gözü var.